Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Başta gördüğünüz gibi bugün Clash Royale Part 2. Arkadaşlar önceki şeyde ne kadardım bilmiyorum ama şimdi bu arena oldum. 11. arena. Adı neymiş? Elektrik Vadisi oldum. Tomruk Mega Knight falan açıldı. Yani Mega Şövalye. Burada bizim klanımız var. Burada arkadaşlar var. Musab var. Ediz var. İshak var. Öyle. Onlar da benim arkadaşlarım işte. Yani destem böyle. Yani çok fazla şey yapmak istedim. Yani daha güzel kara prens falan şeyler vardı yani. Ben böyle yapmak istedim. Bence gayet güzel. Yani ikinci destemle böyle yani. Bunu hiç kullanmıyorum. Bu kötü. Lan ne oluyor? Neyse buradan çıkalım. Burası ne lan? Heh. Lan karakterler nerede ya? Heh burada. Benim burada karakterlerim var ama ne bileyim şunu kullansam daha iyi falan dediğiniz varsa kullanabilirim. Yani Pekka var da o gereksiz. Adam bir iskelet ordusu atarsın. Atarsa Egg Rider. Öyle olur işte. Evet arkadaşlar böyle. Hem bir maça girelim. Maça girmeden önce bakın bu kadar şey kastım. 150 elmas bir yerden geldi. 200 elmasım vardı. 300 elmas falan harcadım valla. Şimdi bu cadıyı altın yıldız seviyesi 2 yapacağız işte. Veriyorum. Bakmayacağım. Bakmıyorum. Bakmadım. <laughs> Olmuş. Neyse arkadaşlar bir kupaya oynayalım bir kere. Önemli. Ondan sonra da 7 kat iksir gelmiş yeni, onu oynarız. Birazcık oynamıştım da yani güzel. Bir dakika şunu şöyle yapalım. He oldu. Tam isabetli. Bunlar çok ayarlı yani. Ben yok gibi oynayacağım artık. Ya işte Valkyrie atarsan işten geçer ya. Adam Valkyrie oynuyor ya. O madem bozacaktın neden düzelttin beni? Artık yoruldu bu beden mini Pekka. Neden düzelttin beni? Ya anca zaten tek atabileceğin şey iskelet ordusu. Hayvan. Hayvan herif. Uy evrimli cadı.
Arkadaşlar ben bu cadıyı bayağı geliştireceğim çünkü cadı çok güçlü. Adam yine Goblin fıçısı atacak galiba. Siyok tahmin yapacaktım da olmadı. Ben siyok tahmin olduğum için tahmin yapsam mı? Hayır tahmin. Ah be olmadı. Neden düzelttin beni? O mini pekka atıyor ya. Mini pekka atma. Şuradan biz de bırakalım da birazcık şuraya gelsin. Keşke kasırgamız olsaydı ya. Ana kule operasyonu yapardık. Ana kuleyi açardık. O kule gidebilir. Sıkıntı değildi ama zaten alamadı. <laughs> Hep top arabası basabilir. Ama yoktu ki. Zaten hiç basmadıysa yoktur. Anca iskelet ordusu at. Oo. Bas bas bas. Cadı dol dol dol. O öldü ki zaten. Gerek bile yok. Bir kere bile vuramaz o. Cadı vurdu onu. <laughs> Vallahi cadı vurdu he. Dedemin çocuğu, dedemin çocuğu, dedemin çocuğu, babamdır babam. Ben senin valkürünü ama ta. Durduk ya şarkı çıkarttım. Prison Break. Arkadaşlar siz Prison Break'i biliyor musunuz? Benim abim onu çok izliyor. Ama ben hiç izlemedim yani. Yandan birazcık gördüm o kadar. Ya ben o adamın mini pekkasının ta alıp da Aykut Elmas. Anne senin bacın. Şuraya verirsek uf. Falsoya bak be. Şunu atıp da bunu atarsak iki cadı da gidebilir. Cadılar yok oldu, bay bay. Bay bay kankim. Hayır! Ani ölümdü. Hogrider. Abicim. Beni bir bırak. Hayır. Hayır ya. Tam ateş, ay tam alev topu atmıştım ya. <laughs> Neyse, bir şey olmaz. 5 kupa kaybettik. Zaten kaybedebileceğimiz en fazla 5. Niye derseniz Robux, <laughs> şaka. Robux denenene. Para değil, Robux. Zaten şaka. 7 kat iksir. Arkadaşlar, bir deste yapmışım. Of of of. Yani buradan bir şey çıkartmak istiyorum. Yani normal ben iksir golem oynamıyorum ama bunda iyi gidiyor yani. Ben normalde oynamıyorum iksir golemi. Vallahi oynamıyorum. Ama burada güzel. Onun yerine ne koysak? Aslında elektro büyücü olabilir. Ne yerine koysak ya? Bence yaşlı cadı kötü ya. Bence böyle iyi. İkinci desteği yapmamış ama gerek yok zaten. Bu gerizek. Evet, bir quadrix bir quadrix. Şimdi basalım. Oo. İksir golem oynayalım da burada çok iyi gidiyor vallahi ya. Var ya, bir vuruyor kulenin zaten şeyi alıyor. <laughs> Tövbe estağfurullah. Ben zaten küfürbaz değilim. Dur. Ya oha ya. Evrim muhafızlar. Evrimli muhafızlar oynuyor adam. Bas bas bas. I found your boombox baby. Ya adam da kıvılcım oynuyor ya. Ben oynuyorum diye her şeyi oynuyorlar. Evet. Yoksa adamlar beni mi görüyor? Demememe. Ya yeter, ben size muhafızlarına başlayacağım. Vay. You win. Arkadaşlar, benim İshak diye bir arkadaşım var. Mini Pekka size you win mi diyor. Bence you win diyor ama İshak annen diyor diyor. Yani tövbe. Yani annen diyor diyor İshak. Ama bence you win diyor arkadaşlar. İsterseniz dinleyin. Bence you win diyor. Zaten you win diyor oğlum böyle. You win. You win. You win. Böyle. Ama bir iskelet ordusu atarsa dominena igraydi kese kese kalika. Niga ya. Nigalara bak sen. Nigalar. Oha, Niga'yı kuleme aldı. Niga. Niga kola. Niga kola şüpheli.
Oha, hayvana bak sen. Hayvanat. Hayvanatlara bak sen ne atmış. Ya bir de kuduruyor ya yendim diye. Ya kudurma lan. Kuduruk. Kuduruk hayvan. Arkadaşlar bugün akşam, yani bugün saat 12 gibi yılbaşına gireceğiz. Yani şimdiden yani 2026 ne de 2026 hayırlı olsun mu denir? Yani yılbaşınız kutlu mu olsun denir? Tam yılbaşınız kutlu olsun diyelim biz. Yılbaşınız kutlu olsun. O hayırlı istiyoruz biz. Yılbaşınız kutlu olsun. Ya, o kadar. Aa, Royal taktikleri de oynayalım. En sevdiğim. En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Oy ya, Goblin ne ya? Okçu kraliçe tabii ki. Bunu bilen bilir. Şimdi biraz geriye çeksek iyi olurdu da süre bitti. O adam kraliyet deviyle başlamış ya. O kızın kraliyet hayaleti diyecektim. Ya Goblin Machine ya. Sen ona niye gidiyorsun ya? Al işte ya. Olsun, iki candan bir şey olmaz. Hatta olur, çok şey olur. Abi bizde de Goblin Machine geldi. Goblin Machine. Di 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 di. Şunu şöyle. Goblin Machine. Goblin Machine. Her öyle dediğime Goblin Machine demiş lan. Vallahi. Şuradan haydut alacağım ya da keşiş alacağım. Okçu kraliçe zaten var. Oo, okçu kraliçe ne diyor oğlum? Okçu kraliçe 3 seviye yapıyor ha. Okçu kraliçe aslında 3 seviye. Oo, görmez oğlum. Okçu kraliçe bayağı iyi. Ya normalde biliyordum da unutmuşum lan. Ne alsak? Haydut ya. Uy, altın şövalye. Altın şövalye ne gelecek bu? Sat ya. Aa, bir tane daha geldi. Sat. Az önce bir tane daha gelmişti ya. İki tane goblin var. Bunlar niye uçuyor lan? Yani uçtular goblin makinenin yanına. Ya goblin makinesi. Ama ben ona goblin machine diyorum. Çünkü bir yerde böyle goblin machine diyor. İlk başta. Hayır! Ben o Dart Goblin'in sonuncu dartlarını 10.000 tane dartlarına 84,9.
Ya bu ne ya? Ben bunu almam. Bu haydut'u yükselt. Keşiş al. Keşişi sonraki koyacağız, bir de yükselteceğiz. Uf, tadından yenmez. Goblin Machine. Bence bu kötü ya. Satalım. Satsam mı? Satıyorum ya. Gereksiz çünkü. Oha, üç seviye mini pekka hep çocuk. Arkadaşlar bu arada 3 seviye mini pekka yapmak da o kadar kolay değil ha. Çok zor. Ben yapmıştım ama zor. Yani bir tek... Lan bir de büyücüsünü açmış. Ya bu ne ara yapıyor ya? Ben oynamıyorum. Şaka. Bunu yaptık. Altın şövalye yükselt. Bir tane daha keşiş. <gasps> Mega Knight'ın. En sevdiğim Mega Knight'ı. Şöyle bir atlıyor. Oha diye. Yer sarsılıyor zaten. Ne bu ne? <laughs> Neyse yok bir şey. Yok. Vay be. Teşekkürler. Teşekkürler atmıştım az önce, şurada çıktı. Ya Dark Goblin'i nasıl o kadar hızlı vuruyor? Oyunu o kadar hızlı vurmuyor. Oyunda böyle böyle her şıklattığında bir kere atıyor demektir yani. Ya biz o kadar hızlı vuramaz ya. Hile var ya. Ben saymıyorum. Bu sayılmıyor. O sırada oyun tabi efendim. Ya bir şey gelmediğine göre ama gerek yok. Goblin Machine. Aga be, Goblin Machine tek kaldı. Yani Goblin makinesi işte. Zaten yazıyor işte. Lan yanlışlıkla aldım. Lan hayır. Altın şövalye, keşiş, mega şövalye, haydut ve öyle gösteremedim. Goblin Machine. Arkadaşlar benim aklımda bir soru var. Acaba şey gerçek mi? Hani böyle füze atıyorlar, ondan sonra keşişin bir an özelliğini basıyorlar. Böyle o diğer adamın böyle gidiyor. Acaba lan canım bir kalmış. Acaba o gerçek mi? Bence sahtedir de yani denenebilir. Arkadaşlar bu arada gece kar yağmış. Ben hiç görmedim. Ben o zaman uyuyordum. Al işte ya. Oo!
Şurada mini Pekka bunu öldürse sıkıntı değil, tamam. Ondan sonra burada Dart Goblin'i var şu keşişin önünde. Tamam, haydut'u göstermiyorum. Haydut bir mega şövalye işte. Mega Knight. Ha, yeter, anladık ya Mega Knight'ı. Tamam, yeter bile. Goblin Machine. Lan bu gelmedi. Neyse olsun, biz yine böyle duralım. Goblin Machine. Di. 3 seviye mızraklı goblini var. Bak yine ölürsün. Eh be, hele şükür. Vur lan. Goblin Machine. Yeah, Mega Şövalye artık 3 seviye. Ağlayın kudurun bebekler. Oğlum bu neden bu kadar büyük oldu lan? Neden bu kadar büyük? Oo, 2 seviye okçu kraliçe. Hep çocuk. Benimki de 2 seviye. Şimdi Mega Nine bir atlayacak şimdi. Mega Nine'ı. Ya tam bir daha şunu demişim. Mega Nine diye bir atlayacak. Çok büyük lan. Size belki küçük gelebilir ama harbi keşiş ya hayır. Normal goblin makinesi çok büyük ama ondan da büyük. Mega Nine'e vuruyor. Tam Mega Nine demedim. Oğlum zaten Mega Nine hepsini aldı ya Mega Şövalye. Ya benim de şu Mega Nine dilime tutuldu ya. Mega Şövalye. Mega Şövalye. Aa, adam olacaksın. Adam ol. Şimdi Goblin makinesini de geliştirdik. Artık her şey 2, bir tanesi 3. Abo. Lan bu adamlar şey de 3 seviye oldu ya. Allah'ım ya. Her şey dedim de 4 tane şey mi? Hayvan ya. Ben aslında altın şövalye şey yapsam fena değil. Oha, 9 iksir. Ne kadar aynı? Oha! 10, 15. Ya bu geldi artık, şu mini pekkalı adam gelsin ya. O gelsin de bir ağlatayım. Lan bu ölü adammış. Lan ben bununla nasıl savaştım ya? Hocam ne alaka ya? Abi şu mini pekkalı adam geldi sonunda. Nerede anladın dersen ilk önce gelen oydu çünkü adam mini pekkası vardı galiba. Bir de domuzcuk işareti vardı böyle şeyinde. O yüzden anladım.
Ah benim. Canım bir kaldı ama hala savaşıyorum. Cihan, Ceyhun. Bu muydu lan? Mini Pekka'lı öldü mü? Ha, ölmemiş tamam. Ben şu Max. Max Zero Partin'le galiba. Bakayım. Evet. Mini Pekkalı çocuğu. Lan ben zaten bunu yenmiştim önceden. He, bu o muydu lan? <laughs> Yenmiştim. Ben de şey diyorum. Ben de şey sanıyordum ya. Oğlum yenmiştim ben bunu. Hayır hayır hayır, yenilsek olmaz. Sonra bir... <laughs> Olsun, üçüncü olduk. Üçüncülük de iyi. Üçüncü olmak bile önemlidir. Çünkü işte şey kasıyorum. Neydi ya, adını unuttum. Ne yapsak ya? Kapatsak mı kaydı ya? Bir klasik birebir atayım ya bir tane. Canım sıkıldı. Bundan sonra da kaydı kapatırız artık. Arkadaşlar bildirimleri de açmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Bak mesela bildirimleri açtınız. Bak video geldi dön diye bildirim geliyor. Ya o kadar sesli değil de işte geliyor. I know, I know. Golem oynuyorum. Arkadaşlar golem oynuyorum. Aslında ben golem oynamıyorum ama ben bir kere deste yapmıştım. Bir şeyde deste yapmıştım. Yanlışlıkla ben oradan kopyala demiştim. Ben klana atacak sanıyordum kopya denince. Ondan sonra ne bileyim şey olmuş işte. Kendi şeyime gelmişti ama gayet de iyi golem bu arada. Kullanıyorum şimdi. Çok güzel. Artık güzel gelmeye başladı. Adam niye hiçbir şey atmadı lan? Bu adam acaba ne düşünüyor ya? Ağlama kudur bebelak. Aa, canım çok sıkılıyor. Oha lan ne oluyor? Madenci yer altında açarken aranan herhangi bir yerinde aynen çıkar aynen. Evet çıkar. O devler 3 tane. Ne oluyor oğlum o sesle?
Lan koydum artık, anladık. Lan bu benim destem mi? Bir dakika, bir dakika. No no no, Espresso Signora, bu benim olamaz. Ha, bu benim. Az önce golem vardı, bunda yok. Bir kere ikinci destem mi oynayayım? Bu bok gibi, bok gibi ama olsun. Bu 4.5, bu 4.8. Bu çok kötü ama bir kere oynayalım. Yani canım işte zaten kupa kaybetsem kaybedemiyorum. Yani sizin için değer kupa kaybetsem de. Şimdi şuradan elit barbarı bırakacağız. Ondan sonra burada minyon sürüsünü bırakacağız. Aynen aynen. Bak şu anda öldürdün elit barbarlar. Bak. Aa, şu anda yok. Bak rahatlatıcı video. Tıt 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 tıt. Çok rahatladım az önce. Şu Valkyrie bütün iskeletleri ve tekli kellelerini kopartıp getirdi. Valkyrie mini Pekka'yı tek atıyor ya. Yani tek atmıyor da güçlü bayağı. Ne oluyor lan az önce? Ne oldu oğlum? Arkadaşlar bazıları böyle koyuyor. Tutup da bir yere bırakıyor ama bak mesela şu ileride olan böyle şey oluyor. Mesela buna bastım ileri gidiyor. Sonra bir yere direkt basınca oluyor mesela. Ne yapıyorsun mesela? Mesela. Kankim şimdi göreceğim. Bak Mini Pekka kuleyi aldı bak şu anda. Aldı. Adam iskelet ordusu bir şey atarsa zaten beyinsizdir. Evet, 200 bile vuramadı, öldü. Ama bazenler işe yarayacak. Ne yapıyorsun mesela? Arkadaşlar güzel şarkı söylüyor mu? Ne yapıyorsun mesela? Mesela. Devamlı bilmiyorum lan. Neydi lan? Hatırlamaya çalışıyorum hatta. Hayır ya, ana kulemi atacaktı. Ana kulemi atsaydı adamın dip dibi dip dibi ölürdü. Bak vurma. Vurma vurma oğlum, vurma lan. Vurma oğlum, vurma lan. Vurma. Tamam, o çok vurabilir, o yüzden bir tane iskelet ordusu göndersek tadından yenmez. Hatta yenir. Ama yenmez. Haram. Haram para. Bur baloni loli loli tun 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 sahur baş Tesla'yı. Yeter ama din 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 dun. Roket geliyor, roket. Selam merkez.
Şuraya dın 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 dın. Dın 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 dın. Arkadaşlar, ben kötü oynuyorum ya. Ben de Siyok'un sesi yok ya. Ben Siyok'a asla benzeyemem. Ben Siyok'un sesi olamam. Siyok, bu videoyu gör. İnşallah görür. Emren CT'ni gör dedim, görmemiş zaten. Ya Siyok, bu videoyu gör ya. Siyok. Çok iyi oynuyor. Siyok. Seok yani. Semih. Siyok'un gerçek adı Semih. Bu arada. O kanalda aboneyim zaten. Çok güzel Clash Royale oynuyor. Bir de bu oyun tahmin yapıyor. Siyok tahmin. Mesela tomruk atıyor adam, iskelet ordusu atıyor. Mesela buz büyücüsü atıyor adam. Ne bileyim bir şey falan atıyor. Okçular falan atıyor. Yani güzel oynuyor. Arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki video çok güzel şeyler olacak.